İki soru var. Birincisi, maçtan önce Vertonghen'in, maçtan sonra Vertonghen'in formasını aldınız. Onu burada tekrardan görmek sizin için nasıl bir duyguydu? İkinci soruda maçın hakemi hakkında ne düşünüyorsunuz? Çünkü Anderlecht cephesi hakemden şikayet ediyor. İlk atmış olduğunuz golden önce korner olmadığını, topun out olduğunu ve bir tane Fred'in çar- eline çarpan penaltı pozisyonu olduğunu söylüyorlar. Evet, Vertonghen'in formasını aldım. Benim çocuklarım her zaman benim çocuklarım olarak kalırlar. Bana karşı mücadele ediyor olsalar bile onunla hem oyuncu olarak hem de insan olarak çok güzel anılarım var. Formasını almış olmaktan dolayı çok mutluyum. Hakemin pozisyonlarını kenardan bir perspektifle izleme imkanım oluyor. Genel olarak baktığımda hakemin oyunu kontrol etmesinden memnun olduğumu söyleyebilirim. Bir tane Bright'ın arka direkte Bright'e yapılan bir penaltı pozisyonu vardı. Belirtmiş oldukları korner mi değil mi bilmiyorum, o pozisyonu görmedim ama V A R bir pozisyonu üç dakika boyunca inceliyorsa o zaman o pozisyon şüphelidir ki normalde de doğru karar çıkmasını beklersiniz. Ama üç dakika boyunca farklı açılardan görüntüleri izleyip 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 sonra da yanlış kararı vermek zordur. Belirtmiş olduğum gibi hakemin vermiş olduğu kararlardaki pozisyonları izlemedim, görmedim.
Oyun gücünün arttığını da günden güne gözlemliyoruz. E, ben size Eylül ayında e, Mourinho efektini ne zaman göreceğiz demiştim. E, siz de Mourinho efekti kupa kazanmaktır demiştiniz. Fenerbahçe ligde ve Avrupa'da Mourinho efektinin katkısıyla o kupalara doğru gidiyor mu? Teşekkür ederim.
Sanırım Ocak ayından itibaren on maç yaptık ve yanılmıyorsam sekiz galibiyet, iki beraberliğimiz var. Bu da takımın üzerine koyarak yoluna devam ettiğini ve geliştiğini gösteriyor. Aynı zamanda Noel periyodunda maç yapmadığımız dönemdeki çalışmaların karşılığını aldığımızı gösteriyor. Ama tabii ki her şey zor çünkü Avrupa Ligi'nde henüz sadece bu eleme usulü maçların oynandığı turların başındayız. Bugün kazandık ama tecrübem bana söylüyor ki hala tur ortada, henüz hiçbir şey bitmedi. üç sıfıra rağmen tur hala ortada. Futbolda her şey mümkün, her şey olabilir, özellikle deplasmanda oynadığınız maçlarda. Dolayısıyla bugün almış olduğumuz sonuç beni evet turu artık aldık düşüncesine itmiyor ama takımın göstermiş olduğu performans beni mutlu ediyor. Bugün iyi oynadık. Oyuncular ne yapmak istediğimizi çok iyi bir şekilde anlıyorlar. Takım birlik olmuş durumda. Amrabat stoperde oynuyor. Harika bir performans sergiliyor. Yusuf çok genç bir oyuncu. O da harika bir performans sergiliyor. Takımdaki bütün oyuncular çok güzel bir performans sergilediler. Bugün Bright'ı çıkartmak durumunda kaldım çünkü ikinci sarı kartı görmesinden korkuyordum. Ama Amrabat'ı aynı gerekçeyle çıkaramadım çünkü o pozisyonda oynayacak başka oyuncu yoktu elimde. Bugün üç gol attık ama daha fazla da atabilirdik. İrfan iki tane harika kurtarış yaptı. Bir tanesi ilk yarıda bir korner pozisyonuydu. Diğeri de ikinci yarıda gelen bir şuttu. Maçı kontrol etmeyi başardık uzun süreler boyunca. Topun bizde olmadığı anlarda bile çok sağlam ve kompakt bir görüntü sergiledik. Takımın göstermiş olduğu performanstan dolayı mutluyum. Bu sonuç tur atlamak için yeterli mi? Onu Brüksel'deki maçta göreceğiz. Ama belirtmiş olduğum gibi performanstan dolayı mutluyum.